Son dönemde aktarıyoruz bizler de sık sık. Ard arda fabrika ve imalat atölyelerinde yangınlar oluyor, patlamalar yaşanıyor. Can kayıplarına ve hasara neden olan bu durumların önüne geçmek için neler yapılmalı? Yanıt haberimizde.
Organize sanayi bölgeleri, tahıl silosu, fabrikalar, imalat atölyeleri. Son birkaç aydır yurt genelinde fabrika ve üretim yerlerinde maddi hasara, hatta can kayıplarına neden olan patlama ve yangın olayları yaşandı.
Küçük miktarda masum görünen bir kimyasal bile yanlış kullanılması, depolanması sonrasında büyük kazalara ve yangınlara neden olabilmektedir.
Önlemse proses güvenliğinin, yani büyük endüstriyel kazaları ile ilgili tedbir prosedürlerinin sağlanması.
Buradaki temel amaç yaşanabilecek kaza ve patlama gibi olayları gerçekleşmeden önce gerekli önlemler alınarak proses güvenliğinin sağlanması ve ne yazık ki olası can kayıplarının önüne geçilebilmesidir. Endüstriyel alanda, hatta evlerimizde kullandığımız her türlü kimyasalı tanıyarak, önlemleri belirleyerek kullanılan ekipmanların uygun periyotlarının düzgün bir şekilde sağlanarak onarım ve bakımlarının yapılması, yangın ve patlama gibi istenmeyen durumların önüne geçilebilecektir.
Sadece tedbir değil, kaza anı içinde senaryoların oluşturulması önem taşıyor.
Kaza senaryoları oluşturmamız gerekiyor ki kaza anında nasıl hareket etmemiz gerektiği konusunda önlemlerimizi alıp hareketlerimizi bu şekilde gerçekleştirelim.
Çalışan sağlığı için de önlemlere dikkat edilmeli.
Kullandığımız kimyasallar eğer uygun olan ekipmanlarda kullanılamıyorsa kanserojen etkileri olabilir. Çalışanların da sağlıklarına ne, ne yazık ki zarar vermekte.
Güvenlik şartlarını sağlamayan tesislere ise kapatma cezası uygulanıyor.
İyileştirmeler için bir süre tanınıyor. Yeniden e, müfettişler tarafından denetim yapıldığında eğer uygunsuzluk tespit edilirse kapatma cezasına kadar gidebilecek yaptırımları olabilmekte.